Az önce bir bilgi aldım. Son dakika gelişmesi.
Dinliyorum.
Oğlun Yavuz ölmüş.
Hayatımın yarısından fazlasını istihbaratçı olarak yaşadım. Bir adamın yalan söylediğini daha cümleye başlamadan anlarım Sayın Ateşe.
Ben şansımı deneyeyim istedim. Peki kan kaybından bir insan ne kadar zamanda ölür?
Neresinin kesildiğine bağlı. Atar damarını keserseniz bir dakikadan az. Benim doksan kilonun üzerinde olduğumu düşünürsek, vücudumda yaklaşık sekiz litre kan olduğunu varsayabiliriz.
Ee, yani?
Yani benim ölmem biraz daha uzun sürebilir.
Bunları biliyor olman çok güzel. Çünkü seni doğrayıp parçalarını da oğluna göndermeyi düşünüyorum.
Güzel. Yaratıcı bir yöntem olduğunu inkar edemem. Ama bir sonuç alacağınızı sanmıyorum. Bu fikrinizden yola çıkarak sizinle alakalı dosyaların yerine ulaştığını anlıyorum. Yani çok Sayın Ateşe, siz de benim gibi yolun sonundasınız.
Pek değil. Çünkü benim elimde sen varsın. Hem zaten yarın Medusa'nın ilk fragmanını da yayınlıyoruz. Umarım izleyebilecek kadar yaşarsın.
Kimin ne kadar yaşayacağını ancak Allah bilir. Dikkat edin de benden önce ölmeyin.
Agah, şu anda yapacağın en aptalca şey benim için kaygılanmak olur. Ve yalnızca yemek yerken çözün.
Anlaşıldı efendim.
Efendim?
Yavuz Üsteğmen'im, nasılsın?
Kimsiniz?
Babanın bir arkadaşı diyelim.
Benim babam yok.
Yapma Yavuz. Bence var. Ve şu anda benimle beraber.
Oo, Sayın Ateşe. Ne istiyorsun?
Az evvel babanla biraz sohbet ettik de. Ona, onu nasıl öldüreceğimi anlattım.
Ben de seni nasıl öldüreceğimi anlatabilirim istiyorsan.
Yavuz, bana dokunamazsın. Bunu ikimiz de biliyoruz.
En son birisi daha böyle demişti. Şu an anca kemikleri kalmıştır mezarında. Uzatma, ne diyeceksin?
Babandan aldığın benimle ilgili dosyalar var. Medyaya ya da bizimkilere sızarsa babanı öldürürüm. Net bir şekilde söylüyorum. Öldürürüm.
Ben de açık ve net bir şekilde söylüyorum. Eğer babama bir şey olursa seni diri diri gömerim.
Sen bilirsin.
Ateşe miydi o, ne diyor?
Belgeler sızmasın diyor. Yalnız garip olan şu, bizimkilere sızarsa dedi.
Ha. Demek ki korktuğu bir şeyler var.
Belki kendi ülkesine de ihanet ediyordu.
İyice bir araştırmalarını söyleyelim. Bir de bu gözle baksınlar. İyi misin Yavuz?
Komutanım, bu herif beni aradıysa babam yaşıyor demektir.
İnşallah Yavuz. İnşallah. Kurtaracağız babanı onların elinden. Sen hiç merak etme. İstihbarattan bir haber gelir gelmez harekete geçeceğiz. Senin için rahat olsun.
Emredersiniz.
Demek ki babanız burada komutanım.
Bakacağız Karabatak.
Burayı açmamız lazım. Sonra şifreli kapının önündeki güvenlikler var.
O iş avcıda.
Avcı ne durumdasın?
Üç koruma var. Sıkıntı yok. Siz engeli aşabilecek misiniz?
Aşacağız mecbur. Hadi başlıyoruz.
Hem oğlunu, hem seni, hem ülkeni, her şeyini elinden aldım Agah. Şimdi anladın mı kudretimizi? Anladın mı kim olduğumuzu?
Anladım. Bir avuç aşağılık korkaksınız.
Seni yavaş yavaş geberteceğim Agah. İçimize sızmak, bizi aptal yerine koymak ne demek? Cezasını dibine kadar çekmeni istiyorum. Acıyı hissede hissede gebermeni istiyorum. Bağlayın. on beş dakika içinde kül olacaksın Agah. Önce sinirlerin ve damarların, ardından iç organların ve kasların kuruyacak. Sonra beynin kavrulacak. Adım adım, hissede hissede, düşüne düşüne gebereceksin Agah. Tadını çıkar. Elektriği üç saniye aralıklarla ayarlıyorum. Ha, bu arada baş ağrısına falan iyi gelir derler. Hadi görüşürüz.
Avcı sendeyiz.
Tamamdır. Dört saniye yeter.
Oo Fethi Bey, siz de mi buradaydınız?
Ne o? Özledin mi?
Ne alakası var?
İşte bu kadar.
İçerisi daha çetin geçebilir, dikkatli olun.
Sol taraftan aşağı ineceğiz.
Temiz.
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 Durduk yerde niye nöbet değiştirdik şimdi?
Az adam kaldı. Ateşe'nin emriyle çıktı herkes.
Kaç gündür uyumadık. Biz mi mahkumuz bunlar mı anlamadım.
Hadi etrafı kontrol edelim.
Allah kahretsin, geliyorlar. Hazırlanın.
Beklediğimden azlar komutanım.
Keşanlılar halletmiştir diğerlerini.
Adamları göndermişler belli. Tuzak kuracaklardı ya.
Hadi Karabatak, hadi.
Açıyorum komutanım.
Baba, duyuyor musun beni? Baba! Eylem, babanın tutacakları başka bir yer yok değil mi?
Var ama diğer kanatta.
Nasıl geçebiliriz oraya?
Oraya geçemeyiz, girişi farklı. Ama Agah Bey bu hücrelerden birinde eminiz.
Açıldı.
Baba! Baba duyuyor musun beni?
Komutanım bunların hepsi ölmüş.
Aç diğer kapıyı aç, diğer kapıyı aç. Baba duyabiliyor musun beni? Baba!
Tamam.
Baba! Baba neredesin? Baba duyuyor musun beni?
Komutanım!
Baba! Baba dayan!
Baba duyuyor musun beni baba? Baba dayan! Baba dayan, geliyoruz. Karabatak koruyun beni.
Komutanım sakın çıkmayın. Yoğun ateş var, koruyamayız sizi. Sakın çıkmayın komutanım.
Karabatak babam ölüyor.
Komutanım imkansız, sakın çıkmayın. Kurban olayım yapmayın.
Seni de kaybetmeyeceğim baba. Üç deyince.
Komutanım yapmayın komutanım.
Üç. Komutanım. Baba, baba. Geldim baba, tamam kendine gel. Baba, baba iyi misin? Kendine gel, geldik bak buradayız baba. Tamam, tamam seni almaya geldik, buradayız.
Bırakın beni.
Ne diyorsun anlamıyorum baba.
Patlatacaklar, bilmen lazım.
Tamam çıkınca anlatırsın tamam. Şu an bilsem de işimize yaramaz hadi.
Gidin buradan, çıkın gidin buradan.
Olmaz baba.
Bilmen lazım Yavuz, bir sürü bomba var, patlatacaklar, gidin buradan.
Olmaz dedim baba. Olmaz, seni almadan olmaz. Ben burada annemi kaybettim. Can yoldaşlarımı kaybettim. Seni de kaybetmeye niyetim yok. Beraber çıkacağız.
Bitmiyor bunlar, bitmiyor.
Yük olurum ben size, çıkın buradan.
Boşuna konuşuyorsun Agah Bey. Boşuna konuşuyorsun. Biz geride adam bırakmayız. Burası tamam, çıkıyoruz.
Gidin buradan.
Dinliyorum Yavuz.
Komutanım babamı bulduk.
Oh çok şükür. Hemen çıkın oradan.
Yalnız ateş ortalıkta yok. B planına ihtiyacımız olabilir.
Merak etmeyin. Devreye sokuldu bile. Mücahitler nasıl? Ne durumda?
Onlar çoktan çıkmıştır.
Tamam, tamam Yavuz. Dikkat edin.
Gidin buradan.
Bir ne zamandır elektrik veriyorlar. Resmen acı çeke çeke ölsün diye bırakmışlar Agah Bey'i.
İnşallah iç organları sağlamdır. Elektrik verilince içten yanmaya başlıyor insan.
Biliyorum. Sadece düşünmek istemiyorum.
Ben de ama hücrelerdeki adamların görüntüsü gözümün önünden gitmiyor. Nasıl bir yer burası böyle ya?
Sözde demokrasiyi böyle getiriyorlar işte.
Komutanım yardım edeyim mi?
Gerek yok.
Beyler, bayanlar, sanırım bu yaptığınız savaş çıkaracak bir hamleydi. İzinsiz girdiğiniz ülke toprağında bir de üstüne katliam yaptığınız için sizleri tutukluyorum. Ya da kısa yoldan idam ediyorum. İndirin silahlarınızı. Bir kere daha söylemeyeceğim. Agah, ölmemişsin ama kaçış yok. Seni o elektrikle yakarak geberteceğim Agah.
Yavaş yak.
Komutanım bir planımız var mı?
Bekleyin.
Cesaretine hayran kaldım komutan. Ama artık babanla öbür tarafta vakit geçireceksin. Çünkü hepinizi teker teker geberteceğim içeride.
O kadar emin olma.
Hala kafa tutuyorsun ya. Buradan nasıl çıkmayı düşünüyorsun?
Sana bazı şeyleri öğretmek isterdim. Ama öğrenecek yaşı çoktan geçmişsin. İsterseniz dönün arkanıza bir daha bakın. Sayın Ateş'e.
Vatana ihanetten tutuklusunuz Ateşe. Teslim olun ve sakın kaçmak için hamle yapmayın. Vur emri aldık.
Dosyayı servis ettin değil mi?
Sizden korkacağımızı mı sandınız? Tehditlerinize boyun eğeceğimizi mi sandınız? Tuzaklarınıza düşeceğimizi mi sandınız? Biz kimseden korkmayız. Hadi iyi günler. Buradan gidiyoruz. Hem de elimizi kolumuzu sallaya sallaya. Hadi.